Hepinize selam arkadaşlar, ben Duru, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günümü vlogluyorum. Yani e, Berra adlı arkadaşımın yanına gideceğim şimdi. Onunla beraber bir günümün vlogunu çekeceğim sizlerle. Şimdi gidiyoruz. Turgutlu'da yaşıyor. O yüzden Turgutlu'ya doğru yoldayız. Yanımda da babam var bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, Berra'nın evine geldim.
Çok kötü çıktın. Çekme, bunu atmayacaksın Duru.
Atacağım.
Biraz dur, ben hemen saçımı kurutup geliyorum.
Hazırlandık ve ben birazcık e, Berra'nın gloss'undan fazla sürdüm.
Yani iki binlerdeki bir girl gibi oldu şu anda.
Bir tık fazla oldu ama uçar. Uçar. Oğlum benim de gibi. Allah, Berra gitti. Berra. Hazırlandık gördüğünüz gibi. Ve çıkalım. Dışarı çıktık ve e, geziyoruz. Yani şöyle diyeyim. Nereye gidiyoruz şu an?
Çarşı.
Çarşıya gezmeye gidiyormuşuz arkadaşlar. Bir etrafı göstereyim size.
Zaten gezecek orası var.
Turgutlu nasıl?
Başka hiçbir yer yok.
Turgut nasıl bir yer göstereyim. Hem Manisa hem Turgut zaten çok büyük yerler değil. Pek de bir şey de yok hani biliyorsunuzdur belki. Ee, o yüzden ne varsa gezdik gezecek onları kullanacağız.
Evet. Ne? Dayım hayatının şansını yakaladı.
Mert Hakan'la fotoğraf çekilmiş ve hani çok iyi arkadaşlar. Biz de isterdik.
Keşke ben de yapabilsem. Keşke maçına gidebilsem. Evet.
Bunu almaya karar verdik bu arada. Göster Berra. Biz bir şey yaptık ve dudak kalemi aldık.
Sanki çok bir şey yapmıyor. Biz bir şey yaptık ve
İlk defa deneyeceğiz. Çok heyecanlı. Hiçbir fikrimiz yok bu arada sadece.
çok koyu.
Sakin ol Berra. Herkes bunları şey yapıyor. <laughs> Sakin ol. Ana.
Ne kadar kötü?
Hayır, senin şu an sürdüğün yani dudağın açık renk olduğu için öyle. <laughs> Oldu oldu gel oldu.
Zeynep bu ne?
Ha, sim, yüzümüz sim olmasın nedeni aldık bu arada Berra.
Oldu bence.
Şu an ne yapıyoruz açıkla.
Şu an tavuk pilav yemeye geldik.
Evet, tavuk pilav yemeye geldik.
Geçen hafta da tavuk pilav yemiştim pazartesi günü. Tavuk pilav yiyorum.
Çok güzel arkadaşlar maşallah. Bastın mı? Bastım. Bu arada son attığım iki tane short videosu vardı arkadaşlar. Onlar bayağı izlenmiş. iki yüz elli bin falan izlenmiş. Bir tanesi şikayet edilmiş. O da bayağı izlenmişti. O yüzden biraz üzgünüm.
Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum yani. Abonem bayağı arttı. Videolar da geliyor yani, sakin olun ve izleyin sadece. Biz ne yaptık ondan bahsedelim biraz.
Duru hiçbir şey almıyor.
Ee, arkadaşlar hiçbir şey almıyor diyor da sadece bir tane şey almadım.
İki tane. Ben sana bir küpe bir de kolye aldım sana.
Sen ne aldın? Anlat.
Birlikte alacağım.
Sen ne aldın anlat.
Bir tane harfli kolye, bir tane harfli küpe aldım. Bu kadar. Sen niye almadın?
Ben de e, hiçbir şey almadım. Çünkü benim var zaten D, D harfli kolyem.
Neden? Benim de var paslandı ama. Senin o nasıl paslandı?
Benim paslanmadı.
Nasıl?
Sağ sağlam ayakta duruyor benimki.
E tak o zaman.
Takarım. Okulda yok ama okulda güzel durmuyor. Sweatshirt'te. Dışarı çıktığımızda falan takarım ya. Bu kolyeyi daha çok beğendim o yüzden bunu taktım.
Hmm.
Biz tavuk pilavımızı yedik bu arada. Oradan çıktık. Takıcıya gidelim dedik. Gittik.
Oğlum bir yere oturalım.
Berra oradan B harfi B harfi yazan kendisine şey yaptı.
Daha acıkmam lazım. Tatlı istiyorum.
Aldı işte kolyedir.
Evet.
Ne varsa işte. Aldı.
Bilekli olsa bileklik de alırım. Her şeyimi be.
Aynen B harfiyle dolanıyor yani öyle. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bir kafeye oturalım da aldıklarımızı deneyelim abi.
Bence o çok güzel bir aktivite zaten.
Evet.
Hani e, ben de o dudak kalemiyle bu şeyi deneyeceğim.
Aktivite. Lip balm'ı.
Aynen.
Benim dudağımdaki gitti şu an.
Bakalım nasıl olacak.
Bakalım. Güzel durur ya.
Çok uzunsun, yetişemiyorum. E, bence güzel duracak gibi.
Bence de.
Gezelim yani ya, böyle güzel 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 vakit geçiriyoruz. O yüzden Berra'nın yanında olduğum için çok mutluyum.
Yani.
<laughs> Bu şekilde. Biz şu an öyle bir kafeye geldik ki size ne kadar güzel olduğunu anlatamam.
Bunu zaten her türlü biliyorsun.
Şu kız gibi güzel. Şu kız gibi güzel. Size bu kafenin bu videosunu çekeceğim ya hani dışı, içi, içi her yeri çok güzel. Bakın bekleyin, çekeceğim şimdi. Dışını da göstereceğim size. Bayağı güzel bir konsept olmuş bence. Ayna falan. Hoş. Aldık. Ve yiyeceğiz.
Diyeceğiz. Şu biraz kendim.
Bu şekilde. Güzel bir yer ya. Çok memnunum. Bu arada memnun kaldık bayağı. Hani tatlıyı falan beğendim arkadaşlar. Bayağı güzel.
Senin zaten dudak kenarların çok koyu. Çok belli olmuyor o yüzden ama oluyor ya belli.
Sen kaydırmıyorsundur. Canım benim.
Kaydırmıyorum. Evet.
Saçma.
Oldu bu arada. Şu an dejavu yaşadım. Yani sanki videonu izledi gibi.
Nasıl bitti mi? Harbiden. Ben, ay, bu ne ben? <laughs>
Bu ne? Bu ne Zeynep?
Şimdi bizim uyumumuzdan bahsedeceğim. Bu arada şu an kendimi çok güzel hissediyorum.
Evet tamam.
Sen, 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 sen. Ee, bana dedi ki, ben dedim ki ben, benimle uğraşmasını çok severim dedim. Böyle saçımla olsun, makyajım falan filan. O dedi ki ben de biriyle uğraşmayı çok severim dedi. Yani biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet.
Güzel, çok güzel çıkıyorum. Poz ver. Maşallah. <laughs> Dik bir de poz. Çabuk Berra'nın güzelliğine ve dudağına kalem yaptı.
Ya.
Bakın ne kadar güzel olduğuna bakın çabuk.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor maşallah.
Teşekkür ederim. Biz niye bunu banyoda <laughs> çekiyoruz? Yani. Evet, tahmin ettiğimden güzel oldu. Tahmin ettiğimden güzel oldu. Sevindim.
Videodan önce oh my god çok güzel. <laughs> Şimdi terledim. Bu arada bayağı güzel oldu Berra.
Ya.
Dur bakayım bir düzgün dur. Bayağı büyük gösteriyor. Çok güzel oldu bu arada. Evet arkadaşlar, şu anki yaptığımız şeyi söylüyorum. Şu an e, boş boş duruyoruz ve sohbet falan ediyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Ulan başım şişti ya. Şu mağaraya gideyim de bir.
Arkadaşlar ben Berra'nın evinde gece on bire kadar duracakmışım. Şu an bunu öğrendim.
Allah! Çok mutluyum.
Ben de.
E, birazdan markete gidelim mi o zaman?
Olur. Film falan izleriz, olur mu?
Daha beş saatimiz var.
Bir rüya gördüm dün gece.
beş saat beş.
Çok mutluyum arkadaşlar. Biz ne yaptık anlatalım. Ee, film izliyoruz şu anda ve bir sürü şey yedik. Ondan sonra oje sürdük. Tabii bana sürdü sağ olsun. Şu an o da kendisine sürüyor. Böyle.